Ela chega e desencana com passo bem
Ana, kedi mi la oradaki? Gel. Piş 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 piş. Gel. Gel.
Yettin lan beni!
Hasiktir.
Lan beni!
Geç geç abla geç. Sende bir şey var mı?
Malı vurdum.
Ne?
Malı vurdum.
Konuşma abla, boş ver.
Ananı Aa! Lan yüzüyor mu? Ananı ağzını belanı. Oğlum bunu nereden buldunuz? Hanginizin babası müteahhit? Ya Karadenizlisin belli ama. Adam! Helal olsun! Bravo müteahhitin çocuğuna! Müteahhitin oğlu bravo!
Abi normal oturuyordum, kırıldı altımda yani. Dedim normal oturuyordum, kırıldı altımda. Nasıl oldu ya?
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Zararı neyse vereyim abi, sıkıntı yok. Vereyim parası neyse. Ha ben anlamadım nasıl kırıldı ya. Harbiden bak içim rahat etmez benim. Parası neyse vereyim. İçim rahat etmez abi benim. Vallahi bak.
Bunlar zaten çok fazla sağlam değil. Değiştireceğiz, değiştireceğiz, değiştireceğiz.
Vallahi.
Bunun şey taktiği var. Böyle oturunca çok sallanıyor.
Düz.
Şöyle oturunca biraz daha iyi.
Allah Allah.
Oturacak, çok fazla oynamayacak.
Vallahi hiç şey yapmadım, oturuyordum, baktım kırıldı altımda ya. Ömer bir paket alacağız, zarara soktuk sizi.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım.
Az önce siparişi bıraktım. Çocuk diyor ki abi diyor yağmurda diyor nasıl geldin diyor. Bekleseydin keşke diyor. Niye ıslandın bu kadar diyor. Dedim yüzerek geldim ama. <laughs> Arkadan ablası mı annesi mi artık bağırdı. Lan yavşak dedi, adamı düşüneceğine sipariş vermeseydin madem o kadar düşünüyorsun nasıl geldiğini dedi. Niye sipariş veriyorsun dedi. <laughs> Kendimi zor tuttum gülecek.
Adam dağın tepesinden sipariş vermiş, bir de arıyor paketim nerede kaldı diyor. Ya kardeşim şuradan bir ayı şuradan bir domuz çıksa beni burada paket yapacaklar. Sen hala paketim nerede kaldı diyorsun. Ben burada şebekeyi bulamıyorum. Adam bir de uygulamayı bulup sipariş vermiş.
İnsanlık gerçekten bitmiş. Şu yukarıdaki ışıklarda bir tane teyze 80 yaşında var yok. Seni öpersem dedi çikolata vereceğim dedi. Verdiği çikolataya bak. Ah.
Al. Abi dur, motor geri geri gidiyor. Dur dur dur.
Lan dur adamı insin.
Abi motor geri geri gidiyor.
Abi motor geri geri gidiyor ya.
Manyak mısınız lan siz?
Abi gaza basıyorum bak. Abi al al. Bak.
<laughs> Yavaş. Hadi geç hadi.
He?
Hadi geç.
Nereye geçeyim?
Git hadi.
Abi nasıl gideyim ben aşağı gideceğim. Oğlum geri gidiyor. Gidiyor.